Şebinkarahisar Alişar doğumluyum. 2 yaşımda İstanbul'a göçmüş babamın çocuklarını. Ama memleket aşkı bizde bitmemiş. Onun için memleket aşkı içeride olunca bir şekilde onu şiirle, şeyle anlatmak istiyorsunuz. Yani bu şekilde doğdu bende memleket aşkı.
Evet. Çok güzel. Kaç yaşında bu şiiri yazmaya başladınız Zeynep Hanım? Şiiri kaç yaşında yazmaya başladınız?
Ben şiiri biraz geç başladım. Yani geç başladım derken ben bir ressamın yanında çalışıyordum. Orada beraber oturup sohbet ediyorduk.
Evet.
Orada vaktim çoktu. Çocuklarım ufaktı, küçüktü. Böyle özel şeylere kendime şey yapamıyordum ama orada vaktim çok olunca bir ufak denemeler yapınca Hikmet Okuyar Bey'e gönderdim.
Evet.
Dedi ki çok güzel oluyor dedi, devam edin dedi. Bu şekilde başlamış oldum.
Evet. Çok güzel yapmışsınız. Zeynep Hanım, şimdi siz biraz kendinizden bahseder misiniz? İstanbul'a nasıl geldiniz? Bu şiir size kaç türlü şiir yazıyorsunuz? Yani sadece yöresel şiirler mi yoksa genel olarak şiirlerinizde var mıdır?
Vallahi şimdi 200'ün üzerinde benim şiirim var. Bunun belki yarısına yakını Şebinkarahisar'dır.
Evet.
Şebinkarahisar'ın her türlü şeyini ben anlattığımı zannediyorum. Burada bir ufak bir kitap çıkardık. Tek bir kitabım var. Ondan sonra onda birçoğu var zaten.
Evet.
Ama onun üzerinde aşk şiirleri, böyle olumsuzluklar, olumluluklar, ne şey yaparsam onları yazmışımdır.
Evet.
Artık onu beğenmek de sizlere kaldı.
Evet.
İsterseniz bir tane okuyayım, heyecanımız yatışsın.
Çok güzel olur. Gerçekten biz heyecanlandık yayınımız başladığı zaman. Bizi izleyen arkadaşlardan bu heyecanımızdan dolayı da özür diliyoruz. Şimdi sizden bir şiirinizi alabiliriz.
Evet.
Şiirinizden okuyun, dinleyelim biz de.
Köyler artık bize dar, unuttuk seni Şebinkarahisar. İstanbul büyük hepimizi aldı, Şebinkarahisar'da kimler kaldı? Yaşlı ana ile baba, sarı bir de dana. Kışı yalnız geçirdiler, umutları var baharda. Köyümüze bahar geldi, umutlarımız yeşerdi. Köye gelmiş bak köylüler, selam durmuş hep ekinler. Yaz da gelir hasat olur, ambarlara buğday konur. Yaşlıları yine köyde, gençleri de göçe durur. Evet.
Çok güzel, harika. Bu gönülden dökülen şiirler, sözler gerçekten bir memleket havasında. Şebinkarahisar'a çok değer verdiğiniz belli. Bu dönem tabii ki herkes memleketini veyahut da yaşadığı şehre çok değerli kılar ve değer verir. Çünkü memleketimiz bizim özgeçmişimizdir. Onları unutturmamak gerekiyor insanlarımıza. Günümüzde insanların pandemiden etkilendikleri bu günlerde bir nebze olsun sizin şiirinizle inşallah yine ilerleyen dakikalarda birkaç şiir daha dinleriz sizden. Mutlu olduklarını düşünüyorum. Şimdi bu zamanı kendilerine ve çevrelerine faydalı olabilmeleri adı altında hedeflerine ulaşabilecek insanlara önerileriniz var mıdır?
Evet. Tabii ki önerilerimiz her zaman söylenen gibi mesafe, hijyen, temizlik, mecbur kalmadıkça kalabalık yerlere girmemek, temizliğe çocuklarımıza örnek olarak dikkat etmek, çocuklarımıza çabuk elini yıka yerine önce kendimiz yıkayıp hadi yavrum sıra sende demek.
Evet. Evet.
Evde, evet, bu arada bu pandemi döneminde hep evde kaldığımız için çocuklarımızla bol bol vakit geçirelim. Derslerinde yardım edelim. Hedeflerimize, kendi hedeflerimize kavuşmak için çalışmalar yapalım. Yani bundan güzel şey mi olur?
Evet.
Ne seviyorsak, resim yapmak istiyorsak resim yapalım. Şiir yazmak istiyorsak şiir yazalım. Yani ihtiyacı olan arkadaşlarımıza internet üzerinden şimdi her şey kolay, yardımcı olalım.
Evet.
Ben böyle düşünüyorum.
Kaç tane kitabınız var Zeynep Hanım?
Benim tek bir kitabım var. Benim bütün gayem zaten 63 yaşıma geldim. Şiirlerimin bir kitapta kalmasıydı.
Evet, çok güzel.
Bunu Şükrü Genç Bey bastıracaktı. Bir türlü fırsat olmadı. Ben Tekirdağ'a göçüp gelince burada İstanbul'dan göçtüm, kalabalıktan kalktım.
Evet. Evet.
Artık çocukları da torunları da büyütünce burası çok güzel. Benim yaşadığım yer köy gibi, her taraf açıklık, yeşillik. Salçamı yapıyorum, yemeğimi yapıyorum, tavuklarıma bakıyorum. Burası iyi, vaktim de bol. Bir arkadaş vardı, komşum. Dedim ki benim şiirlerimi basar mısın? Basarım dedi.
Evet.
İşte yani kısaca bastırdım bir ufak ama basılmamış daha şiirlerim var.
Kendi güçlerinizle, kendi yaptığınız uğraşılarınızı hayata geçirmişsiniz. Bu gerçekten takdir edilecek bir alışkanlık ve hareket.
Geçirdim.
Yine tekrardan tebrik ediyorum sizi. Vazgeçmemişsiniz. Her ne kadar zor günler atlatsak da insan olarak vazgeçmemek gerçekten takdire layık bir durumdur. Şimdi bu dünya televizyonlarında da izlediğimiz gibi bu pandemi süreci içerisinde İlk önce ben de birkaç tavsiye vermek istiyorum sevgili izleyicilerimize. Bütün insanlar ve dünya bu Covid-19 pandemisine yenik düşmeyecek inşallah. Sağlıklı ve insanların davranışlarıyla birlikte bunu hep birlikte aşacağımıza inanıyorum. Yani bütün dünyada insanlar kendi hedeflerine ulaşmaya çalışan insanlar her zaman kendi yaptıklarını hayata geçiren insanlar daha mutlu yaşamışlardır. Bunu da ben de birkaç tavsiye söylemek istiyorum. Yani güzel, eğlenceli şeyler yapsınlar. Yani sevdikleri yerlere gitsinler. Boş alanlarda yürüyüş yapsınlar. Benim de naçizane tavsiyelerim. Tabii ki kalabalık ortamlarda rahatsız olan insanlarla bir arada durmamaya gayret göstersinler. Bunun zamanında bu pandemi dönemini yasaklarla birlikte işkenceye değil, çocuklarımızla bol bol vakit harcamaya. Çünkü çocuklar bizim geleceklerimizdir. Onları anlamaya, zorlamadan, onların düşüncelerini dinleyerek ve insanlarımızın dış etkenlerden soyutlayarak dış etkenlere maruz kalan insanlar her zaman başkalarının o ne der, bu ne der düşünceleriyle hedeflerine ulaşamamışlardır. Bu durumda çocuklarımızı desteklemeliyiz. Yani bilgisayar başında çoğu insanlarımızın çocukları, bu da bütün aileleri ve insanları üzüyor. Yani aslında bunu kendimiz başarabiliriz anne baba, ebeveyn olarak. Yani çocuklarımızı dinlemeliyiz, onlarla oyun oynamalıyız. Önceden televizyonlar yoktu biliyorsunuz Zeynep Hanım. Kendi başımıza kapıda misket oynadığımı hatırlarım ben. Ne bileyim top oynardık, dışarı çıkıp top oynayabiliriz. Yani pandemi diye evlere kapanıp kalmamalıyız. Yani tabii ki maske takacağız. Çünkü maske bütün hastalıklardan bizi koruyacak. Sadece pandemi değil. Yani moralimizi bozup korkmamalıyız. Şöyle bir söz hatırlıyorum. Korkarak her gün ama hastalıkla savaşarak bir gün ölüyoruz yani. Yani demek istediğim bütün insanlar sevdikleriyle baş başa, eşleriyle, çocuklarıyla, sevdiği uğraşlarla zaman harcayarak bu zamanı iyi değerlendirmelerini öneriyorum ben. Şimdi Zeynep Hanım, sizin bir başka tarafınız da var. Bu da çok güzel. Üzerinizde gördüğüm gibi yöresel kıyafetler de dikiyorsunuz. Bu yöresel kıyafetleri dikmek nereden aklınıza geldi?
Ben bunu şimdi bizim bu çok kıymetli bunlar bizim için. Alişarlılar, Şebinkarahisarlar için çok kıymetli. Çünkü çok emek veriliyor bunu yaparken.
Evet.
Görseli de çok güzel. Ben de sadece fingosu var ama ayrıca üst takımım var. Ben folklor çıkardım.
Çok.
Televizyonlara oynattım göstermek amaçlı.
Evet.
Hilmi Şahballı'nın programına çıktık. 4-5 kere TGRT'ye çıktık.
Evet.
Çocuklarım oynadı. Yani dedim ki bunu ben niye dikmeyeyim dedim. Başladım dikmeye.
Evet.
Bunun için sırf modelistlik kursuna da gittim. Kalıp çıkarmayı da öğrendim. Diğer kurslara da gittim. İşte dikiş nakış üzerine. Yani kendimi geliştirdim, yaptım. Hatta bir tane de yaptım. Şebinkarahisar'daki Atatürk evindeki mankene giydirdim. Gülsüm Hanım.
Oo, çok güzel olmuş Zeynep.
Evet.
Harikasın.
Onu da ben yani bak gören oraya ziyarete giden arkadaşlar onu ben hediye ettim oraya.
Evet.
Orada bulunması lazım bence. Çünkü bir manken var, üzerinde yok.
Evet. Zeynep Hanım çok güzel yaptınız. Peki Zeynep Hanım, şimdi size bir sipariş gelse, diyelim ki folklor, okullarda folklor oyunları oynanıyor biliyorsunuz. Gerçi 23 Nisanlarımızı artık pandemiden dolayı yapamıyoruz ama inşallah bu dönemi atlatıp yine eskisi gibi hayatımıza döneceğimize inanıyorum.
Evet.
Peki diyelim ki böyle bir teklif geldi. Kıyafet diker misiniz?
Şimdi <clears throat> Sayma Hanım, öyle çok zor bunu dikmek. Bir de benim ellerim çok el işi şey yaptığım için sinir sıkışması oldu.
Evet.
Yani sadece makine dikişi dikiyorum. Daha elde dikiş dikemiyorum. Ama dikenler var. Ama ben şunu da yaptım.
Evet.
Yine bu kıyafeti torunuma giydirdim takım olarak.
Evet.
Okulda yöresel günler vardı. Yöresel günlerde herkes bir kıyafet dikti ama en renklisi bizimkiydi.
Evet.
Yani orada oynadılar.
Çok.
Yani Beşiktaş'ta okulda torunum giyindi, gezdi.
Evet.
Bu kıyafeti şey yaptık biz, bunu unutmadan söylemeliyim Sayma Hanım.
Evet.
Sayın Mine Cerenoğlu'na çok teşekkür ediyorum burada. Mine Cerenoğlu tezini bizim Şebinkarahisar kıyafetleri üzerine verdi. Moda tasarım hocasıydı Şebinkarahisar'da.
Evet. Evet.
Beni aradı, dedi ki bunu yapabilir miyiz dedi. Beraber anlatabilir miyiz kıyafetleri dedi. Anlatırız dedim.
Evet.
Beraberce anlattık, yazdı onu, bir sürü resim koyduk. Onu Giresun dergisinde bastırdı. Yani literatüre geçirdik kıyafetlerimizi.
Çok güzel olmuş, çok güzel olmuş. Bu sizin adınıza büyük gurur verici bir durum olmuştur.
Evet, evet, en büyük şeyim o. Bir kitap bastırmak ideallerimden. Bir de bu figürlerin literatüre diyeyim artık neye denilecekse orada belgelenmesi.
Evet. Evet. İnşallah Zeynep Hanım, aslında bizim derneğimizin amacı da bir tarafı da bunu bir tanıtım amaçlı Bunu yapmak. Yani şöyle işte bir uğraşı olan, ne bileyim hayata geçirmesi gerektiği bir projesi olabilir. Böyle bir çalışması olabilir. Yapmak isteyip de yapamadıkları olabilir. Aslında derneğimizin amaçlarından biri de bu. Yani yardıma, hedeflerine ulaşamamış, yardıma muhtaç, önü açık, kendini ispatlamaya çalışan kadınlarımızın, daha çok kadınlarımız, tabii ki erkekleri de bekliyoruz.
Evet.
Erkekler de bu anlamda vardır, yok demiyorum ama biz kadınlar olarak daha güçlü olma adı altında benim şahsi fikrim bu. Yani böyle hedefleri yarım kalmış veya da hedefine ulaşamamış insanları bir araya getirerek baş başa verip bunu hayata geçirmek. Yani bu derneği hayata geçiren Şaziye Gülte ve Aslı Hanım'a burada çok teşekkür ediyorum tekrardan.
Ben de
Bizleri yine böyle bir güzel bir çatı altında bir araya getirdi. İnşallah yüz yüze yine toplantılarımız ve insanlara karşı önerilerimiz olacaktır. Yine bu anlamda bir araya gelmek için her zaman canla başla gayret edeceğimize inanıyorum ben de. Şimdi insanlara faydalı bilgiler sunmak ve sizin gibi insanları bir araya getirerek çözmeye yönelik fikirlerle birlikte çalışmalar yapacağız. Yani yaşamın kopmadan mücadele etmek kadının gücünü gösterir. Yani bu da yöresel kıyafetler adı altında siz de buna bir örneksiniz.